Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Muscoflex Jel hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Muscoflex Jel, kas ağrılarının giderilmesinde ve iltihap oluşumunun engellenmesinde tercih edilen ilaçlardan bir tanesidir. Çoğunlukla yoğun bir şekilde çalışan kişilerde oluşan kas ağrıları üzerinde oldukça etkili ve hızlı bir şekilde sonuç almanızı sağlayan Muscoflex Jel, migren gibi aniden oluşan ve oldukça fazla olan spor ve kas ağrılarının tedavisinde de tercih edilmektedir. Muscoflex Jel'in bulunmadığı, e, eczacınızdan temin edemediğiniz durumlarda eşdeğer içeriklere veya muadil olabilerek, olabilecek şekilde gösterilebilen bazı kremler ve ilaçlar bulunmaktadır. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. E, Kuruflex Jel, Diclomec Plus Jel, Dicloflex Jel, Elektra Plus Jel, Leodex Plus Jel ve Tiokas Jel, Muscoflex Jel'in bulunmadığı durumlarda muadil olarak gösterilebilen veya benzer içerikli e, ilaçlar grubunda gösterilen e, kremlerden bazılarıydı. Muscoflex Jel'in güncel satış fiyatı ise otuz Türk Lirası ile otuz beş Türk Lirası arasında değişiklik göstermekte ama e, ilaç piyasasındaki fiyatlar çoğunlukla e, güncel döviz kuru üzerinden fiyatlandırıldığı için değişiklik gösterile, gösterebilir mutlaka. E, bu yüzden izlediğiniz tarihte bu söylediğim fiyat geçerli olmayabilir. En doğru ve e, yanıltmayan bilgiyi eczacınızdan veya doktorunuzdan temin edebilirsiniz. E, Muscoflex Jel'i daha önce eğer siz kullandıysanız ne için kullandığınızı, e, hangi dozda ve ne sıklıkta kullandığınızı ve sonuç olarak da Muscoflex Jel'den fayda görüp görmediğinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmanızı rica edeceğim sizden. Muscoflex Jel'i spor ağrılarından dolayı ben de kullandım. Özellikle e, yoğun kas çalışan pek çok arkadaşımda da gördüğüm Muscoflex Jel spor sonrasında kasları rahatlatmak ve ağrıyı hızlı bir şekilde hafifletmek için e, sıkça tercih edilen ve hatta spor hocalarının da sıklıkla önerdiği kremlerden bazıları. Siz ne için kullandığınızı, özellikle migren için kullanan kişilerin e, fayda görüp görmediğini belirtmelerini yorumlar kısmından rica edeceğim. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup, videomu beğenip, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.